Oha. Hayır. Oğlum. Üstüme geldi. O nasıl yürüyüş lan? Lan. Allah derken de arkadaşlar durmaya çalışıyorum. Aa, elemana bak. Rush geldi lan adama. Kardeşim al bakayım. Görüşürüz. Ne yapıyor lan bu ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir pubgmobile videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle hızlıca bir inişimizi yapalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Bir dakika, bizim yere inişimizi yaptılar da. Kardeşim bekle. Ben şöyle aşağı doğru gideyim. Hiç uğraşmayalım seninle de. Geliyorum. Şimdi geliyorum da. Bunu aldım. Tamam, bunu aldım. Bir kişi daha var içeride. Tamam. Tamam. Tamam, çok güzel. Aldım arkadaşlar bunu da. Ne oluyor lan burada oğlum? Neyse arkadaşlar, sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden abone olduğunuz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Oo, bir dakika, çok açıktayım. Çok açıktayım çünkü ortada bir arkadaşımız var. Tamam, çok güzel de. Kardeşim. Victor Reis mi lan o? Tamam, aldık da onu. Biri geldi oraya geçti. Onu hiç vuramadık da. Şunu. Onu aradan alamayız çünkü göremiyoruz elemanı. Ama şöyle seni kardeş. Tamam. Çok güzel. Çektim arkadaşlar onu. Biri geliyor. Lan ne oluyor? Oha! Ne oluyor lan burada? Oo kardeş ne yapıyorsun? Lan bir an vuramadım. Sıkamadım. Aim kaydı galiba da. Dur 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 dur. Bir daha göstersene sen. Sen şuradasın. Heh, tamam tamam tamam. Çok güzel de. Kaldırması var elemanın. Oynuyorum. Molotov. Attım lan. Orada mıydın? Oha! Biliyorduk lan. Oğlum bu adam değişik oyuncu lan. Yemin ediyorum. Psikopat yemin ediyorum. Oğlum alamıyordum.
Arkadaşlar ortaya açmaya geldim de. Ayak sesi geldi. Ön tarafta. Bir dakika. Oo oğlum. 6 tane bomba var. Lan 6 tane bomba ne geziyor bende? Hayır. Oğlum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yemin ediyorum. Allah, kalpten gidiyordum. Yemin ediyorum kalpten gidiyordum. Oo oğlum. Neydi lan öyle? Adam da kolsuz çıktı, ben de kolsuz çıktım. İki tane kolsuz mücadele. AVM çıktı, onu da söyleyeyim. Kardeşim. Yemin ediyorum. İkimiz de kolsuz çıktık. Şunları bana bir ver bakayım. Özledim vallahi şunları. Böyle atalım şunları. Bir dakika, yanlış mermi attım. Yanlış mermi attım. Alacağım o mermileri. Şu geri sarma bıçağımızı da alalım. Tamam arkadaşlar, lootumuz çok güzel oldu. Hocam ben buraya bir geldim de. Lan. Oo, burada birileri var. Burada birileri var. Dedim mi? Birini gördüm. Hocam burada iki kişi var. Şimdi bu elemanlar saklanıyordur. Kardeşlerim neredesiniz? Şöyle adamın kafasını. Hayır, ucuna geldi. O nasıl yürüyüş lan? Adam yemin ediyorum delirmiş. Tamam, çok güzel aldık onu. Bu adamlar nerede? Burada. Burada. Burada var. Sıkıntı büyük. Hocam dur. Red zone. Sakinsin kral. Lan! Allah! Allah! Oley! Oley! Arkadaşlar. Olayı anlatayım mı? Ne oldu? Adam burada pusuyormuş, tamam. Ben şurada zannediyordum ikisini. Dur. Dur, yanlış söyledim. Lan ne oldu? Adamı burada zannediyordum. Birini de burada zannediyordum. Zaten birini bombaya oturtturdum ya. İyi oldu. Lan dedim buraya, burada da biri çıktı. Ne oldu lan orada? 2 dakikada bir şeyler oldu. Hazır mı benim bıçağım? Tamam. Hazırmış. Hemen alsana. Heh, tamam aldım. Arkadaşlar hemen buradan hızlı bir şekilde burayı açıyorum ve direkt gideceğim. Ama bana buradan istediğim şeyi ver. Lan. Araba geldi. Araba geldi, yere gitti. Ne oldu lan? Hocam tezgah lan bu.
Eleman gitti geldi. Bir selam verdi geldi gitti. Hocam bu oldu mu şimdi? Oha, M4'ün içine girdi. Neyse paraları falan aldık galiba. Gidelim, çok da işimize yaramadı da. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ben orada yanlış bir şey mi gördüm? Aha, adamlar var. Hocam burada biri pusmuyordur inşallah. Tamam, piri. <laughs> Piri. Neyse. Orada birileri var. Ben onları şöyle AVM'm varken halledemez miyim? Ortada bir yerde bir sis vardı galiba gördüğüm üzere. Aha, birini gördüm. Kardeşim göster diyeceğim de. Göstermiyor. Şu evde biri var mı? Dedim. Orada biri mi vardı? Yanlış mı gördüm ben? Oha. Dur. Ne oldu lan? Alttaki deve ses çıkartıyor da. Ne oluyor dedim de. Orada arkadaşımız var. Şöyle güzel bir şekilde gösteremez misin bana? Yemin billah. Eyvah, Melih istek atıyor da. Bir dakika. Melih sen de şu an hiç uğraşamam. Burada bir adamlar var. Onlarla uğraşıyorum şu an. Uğraşıyorum derken de arkadaşlar vurmaya çalışıyorum. Aha, elemana bak. Rush geldi lan adama. Kardeşim al bakayım. Görüşürüz. Ne yapıyor lan o ya? Allah, elemanlar ne yapıyor? <laughs> Ha, biri yatıyor orada. <laughs> Ne oldu lan öyle? Hocam bugün bir değişik gün, yemin ediyorum. Orada iki kişi bir şeyler... Niye sıktım ben? Neyse. Bir mermi gitti. Sorun yok. Sorun yok. Şöyle arkadaşlar. Bir gidelim. Onların lootuna bakalım. Hocam bugün değişik bir gündeyim vallahi. Neden böyle oldu ben de anlamıyorum. Al bakayım hayırlısı. Geldim. Bakacağım burada. Buranın lootuna. Arkadaşlarımızdan ne oluyor lan? O adam burada yatıyor ya. <laughs> Beni ses şey olmadı galiba, duymadı şey olarak. Buradaki adamı iyi aldık dedim mi? Kardeşim orada biri var. Orada birini gördüm. Nasıl gördüm ben de bilmiyorum. Nasıl mi dedim ben? Neyse. Arkadaşlar gidelim. Orada biri vardı. Oha deve. Deve oha. Aa, neyse arkadaşlar bir dakika. Aha gördüm gördüm gördüm. Kardeşim şöyle kafanı. Ne lan o? Botçuk galiba da aynen. Botçuğumuz. Öyle ineceksin. Adam. Bir dakika kilimi çekmem lazım. Ki Kill derdindeyim var ya benden. Sen ne güzel bakıyorsun lan bana. Yemin ediyorum güzel bakıyorsun. Benim kilimi çekme. Kilimi çekiyorlar. Kilimi çekti. Seni bulacağım. Seni bulacağım vallahi, orada biri kaldırdı birini. Hocam sıkma. Sıkma, yakarım. Şuradan bana sıkıyorsun. Ayıp değil mi lan? Göster. Göster bakayım. Hadi. Allah, mermi boşuna gidiyor. Yemin ediyorum boşuna gidiyor. Dur. Dur dur dur. Sanki sol tarafta birinin daha mı indi ya? Biri daha indi galiba buraya. Hocam değişik bir maç, yemin ediyorum. Biri kilimi çalıyor, biri. Neyse, neyse bir dakika. Aha burada, burada. Eleman burada avukla mis gibi sıkıyor ya. Allah, burada da adam var. Kaç kaç. Bot mu o arkadaki? Sen botçuk musun? Bir dakika arkadaşlar. Şu canımı minik minik dolduralım. Dur, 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 dur. Adam var da. Tamam. Aldım onu. O aşağıda biri vardı arkadaşlar. Şu an göremiyorum. Eleman göstermiyor. Aha. Lan. Görüşürüz lan. <laughs> İki mermi. İki mermi. Oha. 18 kill. Tamam. Çok güzel. Bir dakika, burada biri var. Lan sen de kimsin? Kardeş. Hocam. Vallahi sana P90 mermisi kullanmam hocam. Biliyorsunuz botçuklara kullanmıyoruz. Çünkü bu P90 mermisi su gibi akıp gidiyor. Bu drop'a bakmadıysanız ben alabilir miyim? Şöyle çaktırmadan. Arkadaşlar sessiz olalım. Dedim de adamlar içinden geçmiş ya. Oğlum adamlar kıyafetini bırakmış drop'un içine. Nasıl becerdiniz lan? <laughs> Adamlar drop'a bot kıyafeti koymuşlar. Drop'u bot mu yaptılar acaba? Neyse gidelim arkadaşlar. Aa bir dakika bir dakika. Fişeği unuttuk. Fişeği unuttuk. Oradan almayacağım, buradan alacağım. Şöyle. Allah, orada birini gördüm. Birini gördüm. Kardeşim şöyle botcuğumuz o alana gelir. Alandan kili gelir diye düşünüyorum. Şöyle fişeğimizi aldık. Kili de geldi zaten, 20 kilo oldu. Tamam gidelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Vallahi konuşmaktan dilim damağım kurudu ya. Neyse gidelim arkadaşlar. Değer bu maç için. Arkadaşlar bu eve geldim. Burası alan. Biliyorsunuz bura şanslı evimdi benim. Şanslı evim.
Araba sesi geliyor zannettim. Hocam bak bu bazen gelebiliyor. İçecek sesi geliyor falan filan bazen. Aha. Sen şu elemana bak kardeşim. Kaçırdım. Kaçırdım. Kaçtı lan eleman. Yemin ediyorum kaçtı. Bak vuramadım. Adamın biraz daha önüne sıksaydım vururdum. Yapacak bir şey yok. 20 kili güzel. Güzel kilimiz şu an. Alan bir kapansın. Arka falan kapanırsa güzel olur. Bana da bir alanı verirse mükemmel olur. Çünkü arkadan gelen olursa bizim içimizden geçer ya. O tarz bir şey yani. Bir dakika alan durdu. Bir dakika kardeşim. Oha dur arabaya binsin. Hayır. Tamam çok güzel de. Mermimiz azalıyor yine. Allah oraya biri daha durdu. İki kişiler bir de galiba. Yo kaç kişiler? Aha. Biri gitsin. Biri gitsin. Ben şunu alayım. Nasıl alamam? Allah! Nasıl alamam? Allah! Ya kaçırdığım yere bak. Tamam. Hadi. Oh. Oh be. Oğlum bir tane bile kill alamayacağım zannettim bir an. Şuna geçeceğim. Yapacak bir şey yok. Bunu da ilk defa deneyeceğim gibi olacak da yok arkadaşlar. İlk defa denemeyeceğim bu silahı. Biliyorum bu silah. Patlayıcı. Okumuz. Yapabilir miyiz bilmiyorum ama inanalım kendimize. Yapacağız. Yapacağız. Aşağıda başka bir silah var mı ya? Ona da bakacağım. Aşağıda varsa onu alırız. Sonra da devemize biner gideriz. Pompik var. Pompiye gerek yok. Tamam gidebiliriz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde buradan gideceğim. Hatta o adamların bir lootuna bakalım. Allah o evde adam var. O evde adam var. Biz niye geldik buraya? Sen şu elemana bak ya. Oynuyor direkt bir de. Bir dakika. Lan. Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Niye oynadım? Ne yapıyorsun? Yapma bak. Yapma. Oğlum oldu mu şimdi ya? Vallahi oldu mu? Arkadaşlar adama çok kötü oynadım ya vallahi. Hatam yüzünden öldüm. Adamın direkt kucağına atladım ya.
22 kill 33 kişilik bir hasar ana silahımız AVM olmuş. Ben orada sola doğru zıplayıp vurmaya çalışacaktım. Neyse yakın mesafede P90'la vuramıyorum ya bazen. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sağda solda iki tane video var, onları da izlerseniz çok sevinirim. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için de çok güzel oldu vallahi benim için. Beni çok mutlu ettiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.